Orta Doğu ve Avrupa karşılaştırması yapacağım. İran-İsrail savaşının olduğu ve sınırların her gün değiştiği, onun ona, onun ona saldırıp durduğu bu coğrafyanın karşısında Avrupa'da gezenler internete koyuyorlar videoları. Bakın diyor, İngiltere'deyim, İskoçya'dayım. Bir o tarafa adımını atıyor, bir o tarafa. Bakın diyor, Belçika'dayım, Hollanda'dayım. Ayağını o tarafa atıyor, o tarafa. Sınır yok, kontrol yok. Polis yok, asker yok arkadaşlar. Hele kendi insanlarına hiç yok da sana bile yok. Yani oraya kadar kapağı bir atarsan sana da kimse hop demiyor, dur demiyor. Niye geldin demiyor. E bunlar da insan. Ha, ama bunlar Engizisyon mahkemesi zamanlarını yaşamışlar. Bu şeytan demişler, kesmişler. Bu şeytan demişler, asmışlar. Ama bin dört yüz kırk sekizde matbaa icat etmiş Gutenberg Efendi. İstanbul'da fethedilmeden önce. Düşünün. Ve bin yedi yüz yirmi sekize kadar tam iki yüz seksen yıl Osmanlı İmparatorluğu'na girememiş matbaa. E, Rusya'ya da girememiş. Orta Doğu'ya ne zaman girmiş onu da bilmiyoruz. İşte onların yansıması bugünlere geliyor arkadaşlar. Onlar o Orta Çağ'ın karanlık dönemini, o Engizisyon dönemini matbaa ile aşmışlar. İşte ondan sonra sanayi devrimini de bulan bunlar, madenleri de bulan bunlar, otomobili de bulan, cep telefonunu da bulan, beş G'yi bulan, e şimdi de uzaya adam götürüyorlar. Elon Musk elli beş milyon doları basarsan uzaya götürüyor, getiriyor, götürüyor, getiriyor. Okey?